Gel.
İşe ihtiyacım var. İş verin bana.
Geç buyur şöyle otur. Ne iş yaparsın?
Adım Cihan Albayrak. yirmi yedi yaşındayım. İş arıyorum. Paraya ihtiyacım var. Lütfen bana iş verin.
Ne iş yaparsın?
Her şeyi yaparım. Dönercilik için geldim. Dönerden çok iyi anlıyorum. Samsunluyum. Et, etten de çok iyi anlıyorum.
Samsunluyum diyorsun, dönerden çok iyi anlarım diyorsun. Peki döner tavuğun neresinden yapılır?
Yanlış hatırlamıyorsam but tarafından yapılıyor.
Döner işinde çalıştın mı?
Şöyle söyleyeyim. Dünyanın en büyük döneri altı Kasım iki bin beş tarihinde Eyüp Solmaz tarafından iki tonluk bir döner halinde yapılmıştır. iki ton.
Git.
Ama niye böyle yapıyorsunuz? Benim işe ihtiyacım var. Bana para lazım.
Bizim adama ihtiyacımız yok kardeşim.
Aman.
Adama ihtiyacımız yok.
Lütfen. Lütfen.
İşe ihtiyacımız yok.
Lütfen.
Gir.
Merhaba. İşe ihtiyacım var. Oyuncuyum ben.
Oynadığın film var mı?
Bir tane filmde oynadım. O da dört bin izlendi. Salon vermediler. Ricky Gervais mizahı vardı. İyi de bir filmdi. Güveniyorduk ama...
Filmin adı ne?
Bunu soracağınızı biliyordum. Adı yok.
Bir git. Çık dışarı.
Bu Nuri Bilge azarlaması. Siz gerçek bir filmcisiniz. Ben sizinle çalışmak istiyorum lütfen.
Bir git, çık dışarı.
Bakın.
Çık dışarı.
Dünyanın ilk filmi bin sekiz yüz doksan beş yılında Lumière kardeşler tarafından elli saniyelik bir şekilde yapıldı.
Çık dışarı.
Lütfen.
Çık dışarı.
Trenin...
Ricky Gervais bilmem neymiş. Koyayım hepsini. Gir.
Fortune, fame, middle vine, got insane, but the memory remains. Müzisyenim. İş arıyorum. Lütfen bana iş verin.
Geç şöyle otur sandalyede dolu.
İşe ihtiyacım var. Müzisyenim, kendime güveniyorum gerçekten. Stevie Wonder, Chuck Berry, Kirk Hammett, bir sürü idolüm var. Gerçek insanlardan, gerçek insanlardan ders aldım. Müzisyenlik yapmak istiyorum. Bana lütfen iş verin.
İpini koparan müzisyenim diyor. İpini koparan buraya geliyor ya. Şarkıların var mı?
Şarkım yok ama bir enstrümanınız varsa kendimi gerçekten kanıtlayabilirim. Kendime güveniyorum.
Çal bakayım şu gitarı.
elli kuruşunuz var mı? elli kuruşa gitar çalıyorum çünkü ben.
Kes, kes. Çık dışarı.
Ama Stevie Wonder, Chuck Berry bir sürü gerçekten referans.
Tıvandırın koyayım. Çık dışarı.
Bakın, dünyanın ilk şarkısı on dördüncü yüzyılda
Çık dışarı.
İlahisi adında bir şarkıyla başladı. İlk şarkı, ilk beste.
İş yok, çık dışarı.
Ama bu şekilde gerçekten benim paraya ihtiyacım var.
Çık dışarı. Aman koyayım yapacağınız işin ya. Eline sazı alan, eline gitar alan sanatçıyım diye çıkıyor piyasaya ya. Yeter kalan ya. Sizinle mi uğraşacağım? Allah Allah. Yok ben sanatçıyım, yok bilmem ne. Bırak git. İstemiyorum, gelmeyin.
Mizah, güldürü, eğlence, şiir. Hayır, şiir okumayı düşünmüyorum. Belki bir gün canımız isterse okuruz ama gerçekten şiir okumayacağım. İçeriklerimin içinde böyle bir planım yok. Aksiyon, heyecan, cesaret, doğada hayatta kalmak. Cihan Albayrak YouTube kanalı açıldı. <laughs>